Açılın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Açılın.
Köy arkadaşlar.
Bizden başka herkes yolu açtırıyorsunuz.
Bu hukuksuzluktan başka olarak ilave olarak köydeki vatandaşlarımız buraya gelmek istiyorlar ama araçlarıyla gelmelerine izin verilmiyormuş. 14 kilometrelik mesafeyi yürüyerek gelmeye zorlanıyorlar. Bu da ayrı bir hukuksuzluk. Köydeki vatandaşlar buradaki protestoya ve açıklamaya katılmak için yürümek zorundalar. Bu da bir hukuksuzluk. Bu da kayda geçsin. Bu hukuksuzluk da kolluk kuvvetleri tarafından yapılıyor. Tamam. Zaten sizde bir sıkıntımız yok. Verilen kanunsuz emirle ilgili sıkıntımız var. Suç ceza hakimliğine başvurulmuş. Suç ceza hakimliği sadece kimlik kontrolü ve Covid kapsamındaki tedbirlere uyularak geçiş izni vermiş. Fakat buna aykırı olarak kaymakamlıkça idari işlem uygulanmış. Yani yasanın ve mahkemenin üzerinde idari işlem uygulanarak bizim buraya girmemiz engelleniyor. Hukuksuz bir işlem. Çünkü suç ceza hakimliğine giriş çıkışlarla da ilgili bir talepte bulunmuş anladığım kadarıyla ama suç ceza hakimliği bu talebi karşılamamış ve bu sadece giriş çıkışları kontrollü bir şekilde yapılması talimatını vermiş. İdari işlemle yasanın üzerinde bir işlem yapılıyor. Bu hukuksuzlukla alakalı mücadele edeceğiz tabii ki. Ben Bursa Barosu seyahat özgürlüğü de kısıtlanıyor. Toplantı, gösteri yürüyüşleri anayasal bir haktır. Önceden izin almaksızın herkes toplantı ve gösteri yürüyüşü yapabilir. İlçelerde nerede yapılacağı tabii ki bellidir. Eğer ilçede yapacak olsaydık o zaman ilçenin belirlediği yerlerde yapmak zorundaydık ama köylerle alakalı herhangi bir hüküm yoktur. Köy meydanında açıklama da yapabilirsiniz, toplantı da yapabilirsiniz. Toplantı, gösteri yürüyüşleri kanuna bir aykırılık bulunmamaktadır. Şu anda kaymakamlık tarafından hukuka aykırı bir işlem ihdas edilmiş durumda ve köye girişimiz engellendi. Birazdan basın açıklaması yapacağız. Tabii ki burada arbedeye girmeye gerek yok. Kolluk kuvvetleri talimatı alıyorlar. Yazılı aldıklarını söylediler. Yazılı aldıkları talimatı bize fotokopisini dahi çektirtmediler. Ama ben size tekrar ediyorum, şu anda bunlar da itiraz etmediğine göre böyle bir talimatın var olduğunu kabul ediyorlar. Kayda girsin diye bunu yapıyorum. Küçük yarın hukuksuz işleme karşı işlemde bulunacağız.
Kazanacağız!
Daha başlangıç, mücadeleye devam.